Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine sanayideyiz. Sanayide neler yapıyoruz? Geçen videoda olmayan Kaan'cığım burada. Ne yapıyorsun canım? Yakında kendisi askere gidecek. 12 ya da 6 ay gidecek. Şimdi bizim problemimize gelelim. Bizim makine de orada yatıyor. He. Tedavi mi edeceksin bizi? Hı hı. İçi şöyle bir makine. Bunda şu an sunroof problemi var, o yüzden söküldü. Böyle bebekler bebeği bir makine kanka bu da. Tertemiz. Şöyle göstereyim. Sonrasında burada bir tane RX-8'imiz var ama aslında içi RX-8 değil. Kanka bu RX-8'de de 2JZ motor var. Şanzımanı falan farklı. BMW 530 dizelin şanzımanı var diye biliyorum. Şu an bu da ufak tefek eksikleri var. Bayağı bitti o. Oh, sular gitti. Kankacığım şimdi burada bir yerde belli olmuyor çok ama şurada bir yerden su kaçağımız var. Şu an bu kapakları açık tutmamın sebebi içerisinde hava varsa çıksın diye. Geldim buraya, kapaklarını açtım. Araba soğusun, suyu eksilen suyu varsa onu ekleyeceğim. O yüzden de Modik BMW'ye bırakacağız aracımızı. Bugün hafta sonu bizim dışarı çıkabilme iznimiz var. Getirdik, şimdi onu halledeceğiz yarın.
Şimdiden getirip bırakalım dedik. Trafikte uğraşmayalım en azından. Suyunu ekledik. Yavaş yavaş arabayı. Arabayı çok zorlamadan getirdim kanka buraya. Aslında çekiciyle getirecektik ama çekiciye bindir, indir, çok fazla uğraşacaktık. Bir de araç biraz alçak olduğu için altını vurabilme şansı var çekicide. O yüzden hiç uğraşmak istemedik. Yanımıza beşlik bir su aldık. Havasını aldım ben bir gün önceden. Suyunu ekledim, kapattım. Direkt çıktım geldim buraya. Videonun devamı yarın devam edecek. Hani yarın yaptıklarımızı da yine çekeriz. Bu şekilde bir şey düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet kankalar, günaydın.
Emir Usta yayında.
Yine Emir Usta iş başında. Ne yapıyoruz şimdi?
Patates. Devir daimi değiştireceğiz.
Neden peki bozuldu?
Bilemem.
Nasıl neden bozulmuyor? Sen ustasın oğlum, yılların ustasısın sen.
Bilemem abi, conta ısırmıştır, bir şey olmuş.
Conta ısırmıştır.
Tabii.
Güzel, conta ısırmış onu. Buna ne koymuşlar antifriz? Kırmızı antifriz mi?
Kırmızı.
Peki buna ne konulur?
Mavi.
Ya da yeşil.
Ya da yeşil. Ya mavi ya yeşil.
Evet.
Kırmızı koyarsan kapağı çatlatır.
Hangi akıllı acaba buna kırmızı koymuş? Hala uğraşmaya devam ediyoruz. Yine Çağrı BMW ile akraba olacağız gibi duruyor.
Selam abi. Sonuç? Efendim abi.
Şuradan bir yerden de arada yağ damlatıyor. Neden yapar onu? Şundan. Altına doğru.
Burası şey olmuş olabilir abi. O hortum yapılır. Aradaki sudan da kaçırabilir.
Damla damla arada çok ince ince bırakıyor.
Buradan mı geliyor, buradan mı geliyor?
Şunun altına oğlum, bunun altına.
Buradan geliyorsa presi açılmış.
Yani.
Yapıyorlar onu. 20 liraya mı 30 liraya mı yapıyorlar?
Tamam, onu da yapak o zaman. Bir daha beni buraya gelmeyecek şekilde gönder, olur mu?
Peki abi.
Ben seninle sürekli görüşmek istemiyorum.
Peki abi. Ama ben seni sürekli görmek istiyorum.
Anladın mı? Dışarıda görüşelim seninle. Sanayide görüşmeyelim.
Öyle.
Daha güzel olur. Ramazan'ı ne yaptın?
Yolladım.
Önceki videodaki Ramazan nereye gitti?
Yalan oldu.
Kovdun mu onu?
Yol spor.
<laughs> Yol spor.
Dümdüz olmuş.
Orijinal mi bu da geçen videodaki gibi?
Orijinal.
Orijinal. Orijinal olunca ne oluyor? Ya böyle bizim işte.
Orijinalmiş be.
<laughs>
Orijinal BMW'miş. Seni sevinmen lazım be, değişen yok diye.
Ya değişeni bana girdikten sonra.
Evet arkadaşlar, buradan bize kayanlar neler oldu? Devirdaim pompası.
Devir daim, kayış, bir tane de kasnak.
İki tane kayış. Bir de antifriz.
Evet, şu şahıs.
Şu şahıs.
Bu da kaçmış bulunmakta. Bak bu da orijinal.
Bu da mı orijinal?
Tabii
<laughs> Allah'ın belası. Keşke orijinal olmasaydı. Şimdi Kaan'cığım Çağrı BMW'den parçalar alıp gelecek bize.
boşalmış.
Boşaldı mı?
Boşaldı.
Oğlum her tarafı boşalttın ya.
Kendine geldi o şu an orada.
Evet, devirdaim pompası bu arkadaşlar. Bilmeyenler için gösterelim.
Evet, şöyle de gösterelim.
Evet. Ölmüş bir devirdaim pompası.
Bu böyle dönüyor.
Evet. Dönmeyince
Dönmeyince kilitlenmiş oluyor.
kilitlenince bize kilitliyorlar.
Evet. Aynı bu şekil.
Evet arkadaşlar, ona kırmızı değil mavi ya da yeşil antifriz koyacaksınız. Kayışlarımız bu. GVG Bosch marka. İlan kayışlar güzelmiş.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Hayır oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Bu kavat beni çekmiyor uzun zamandır arkadaşlar. Beni özlediniz biliyor musun? Bu piç sıkıcı muhabbet yapıyor ya.
Nasıl çekmiyorum? Daha geçen sanayi günlüklerinde vardın ya.
Olsun oğlum, orada kısa vardı. Sanayi günlüklerinin babası benim.
Ya kral.
Tabii. Bakın görmüş olduğunuz her yeri bu adama ben tanıttım.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Ramazan nerede?
Bu neymiş?
Ramazan nerede Ramazan?
Bendix. Ramazan'ı kovmuş. Şu da kasnak.
Niye kovdun lan çocuğu?
Aynı çocuk.
Febi marka.
Ramazan.
Böyle yani.
Abi çok konuşuyor ya. Müşteriler de amına koyayım, ben kendim 13 senedir buradayım. Adamla bu kadar labali olamadım bugüne kadar. Sanki evladı gibi adam bir geliyor, yemeği diyor bu ısmarlayacak herhalde bugün diyor amına koyayım. Ya.
Hortumu sökebildin mi lan?
Evet, şimdi kamerada mısın?
Kasnak.
Evet, kameradayım ha.
Şöyle bir ele veriş yapalım.
Ver.
Elimize verdiler. Öyle bekle, ben gidiyorum hadi.
Görüşürüz.
Kaan abi şey yap. İbrahim abi de şey bıraksana. Dolapdere.
Niye?
Hortumu yaptırsan. Beraber mi gidelim?
Bunu dolaplara da mı yaptırıyoruz?
Beraber gidelim diyeceğim.
Bizim arka sokakta var hortumcu amına koyayım, orada yapsın olmaz mı?
Dolap.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane 520'miz geldi. Dolu bir araba. Ön far yıkama, ön park sensör, ön farlarına kadar orijinal. Jantlar bu şekilde. Cam sunroofu var. Şu an bunu çekmemin sebebi bayağı arabayla güzel güzel doldurmuşlar. 7 kasanın koltuklarını koymuşlar. Bel şişirme destekli. Şu şekilde dolu kankalar. Hem kadran var, hem direksiyon var. Koltuklar bayağı bayağı dolu. Hafızalı koltuk.
Yani sanırım bu şu ana kadar gördüğüm temiz ve en dolularından biri. Şöyle göstereyim. Arka küllüğüne kadar her şey dolu. 5 kasa olduğu için arka taraf böyle, arka bardaklığı var, ön bardaklığı var. Arka koltukları güzel. Yani çok hatasız denebilecek bir araba. Böyle duruyor. Şöyle göstereyim size. Bir bagajı açabilme şansın var mı abi? Bagajı şöyle göstereyim. Buraya bir bas koymuşlar. Bagajda yer kaplamayacak şekilde. Şuraya kadar dolu. Her şeyle. Arka park sensörü var. Ön park sensörü var. Jantları bu şekilde. İçi şu şekilde kanka. M kadran falan. Sanırım ya bu sonradan takılma ama orijinal gibi duruyor. Yani bu arabada hastalık olan çoğu şey bu arabada temiz duruyor. Şöyle gösterebilirim size. Abi öncelikle seni tanıyalım.
Adım Alparslan, soyadım Turanlı. İstanbul'da yaşıyorum. Memleketim var.
Arabanın hikayesi ne abi? Ne zaman aldın? Ne yaptın? Neler harcadın?
Aracı ben 2016 yılında aldım. 4. ayın 18'inden itibaren ben de ilk aldığımda araba basıktı. Arabayı ilk işim yayları kaldırmak oldu. Abart egzoz vardı. Abart egzozu söktük. Sonra silindir kapak contası yapıldı. Termostat değişti. Radyatör değişti. Bütün su hortumları değişti. Double ekran yapıldı. Aracı aldığımda koltuklar, zaten bu koltuklar vardı. Bu koltuk 7 seri koltuğu.
7 serisinin.
Direksiyonu ben buldum. İkinci yer çıkma almıştım. F direksiyona geçtik. Bu kadar şu an. Ama daha şeyleri değiştireceğim. Cam çıtalarını değiştireceğim. Koltukları tabaya çevireceğim. Şunları
Tahminimce proje arabası olarak yapıyorsun abi sen bunu.
aynen o.
Baya baya projeye girmişsin.
Bu tamamen tabaya geçecek. Şunlar alüminyum, beyaz alüminyuma dönüşecek. Şunlar dediğim gibi cam çıta olacak.
Krom.
Krom. Onun dışında bir şey yok.
Ortalama olarak ne kadar para harcadın abi bu arabaya?
Ortalama olarak var. Şimdiye kadar aldığımdan beri 40 bine yakın para gitti.
2016'da almıştın arabayı. Peki arabayı satmayı düşünüyor musun?
Topladıktan sonra belki olabilir.
Evet arkadaşlar, bu kadar temiz bir BMW arıyorsanız 520. Kaç model daha bu araban?
98 bin.
98. Araba macunlu değil. Hatlarını şöyle göstereyim size. Hatları falan çok düzgün duruyor. Komple temizlik boyası yapılmış. Yani arayan varsa temiz bir BMW, dolu bir BMW 520. Gidişi falan da güzel abi. 240 kadran vurdum dedi. Böyle bir BMW düşünebilirsiniz yani.
Yorumların altından irtibat geçebilirsiniz. Abimiz düşünürse o zaman biz de sizlerle irtibat kurarız. Bu şekilde şu an sanayide devam ediyoruz. Bizim araba yapılıyor. İnşallah bitecek. Hala harcıyoruz biz de. Durumlar böyle. Devir daim böyle değişti.
Ortak. Yapayım dersin.
Durumlar böyle.